Hoş geldin ağam. Hanım ağamlar salondalar.
Ağam hoş geldin.
Emin Ali. Ayak altında dolaşma Emin Ali. Ayak altında dolaşma oğlum. Dolanma. Çık git lan. Çık git. Şerefsiz. Celil senin ne işin var burada? Hasan'ın peşinde olman lazım değil mi ya?
Bunlar geliyor diye hanım ağamın yanında kalmam icap etti ağam. Ama adamlar her yeri alt üst ediyor.
Hasan'ın peşinde olman lazım Celil. Bak Midyat, Adana altı üstüne gelecek. Bunu bana bulacaksınız.
Baş üstüne ağam.
Vay, vay, vay. Vay benim eski dostum Binnaz da buradaymış. Ne haber kız? E tabii seni hanımın yalnız bırakmadı değil mi? Sonuçta sen onun sadık hizmetkarısın Binnaz.
Dicle'ye bir şey dersen, ağzını açarsan Emin Ali bak karışma.
Dur bakalım bunu bir düşünelim Binnaz. Acaba Dicle'ye beni senin içeriden çıkardığını söylesem mi, söylemesem mi? Ya da senin ona ihanet ettiğini bilsin mi, bilmesin mi?
Allah belanı versin Emin Ali.
Vermiyor işte Binnaz. Vermiyor. Çünkü benim kalbim temiz, kalbim. Beni siz delirttiniz lan, siz. Siz delirttiniz beni. Dicle nerede? Beni hemen onun yanına götür Binnaz, çabuk hadi.
Ya sen delirdin mi? Aklını mı kaçırdın? Herkes konakta.
Vallahi bilemem Binnaz. Burasını sen düşüneceksin artık. Uyduracağım bir yalan.
Gel oğlum.
Hoş geldiniz.
Sağ ol ağam. Ağam oğlumuzu bize bağışladığınız için büyüklük gösterdiniz. Sağ olasınız. Yüzümüz eğik size karşı ama ne yapalım, evlattır. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Oğlum biz her şeyi konuştuk.